Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çekirdekten yetişen yanımızda bir şeftali var. Çok fazla büyümesin diye üstüne bodur nektari aşılama yapacağız. Şimdi şuralardan biraz daha dipten kesip yarma aşı yapacağız. Yarma genellikle tutuyor çünkü. Şimdi hemen buradan keselim. Şu kalın bir yerinden alacağım. Kalemimizin de kalınlığı ona yakın olması gerekiyor. Bakın, hatta biraz daha, bir tık daha küçük. Önemli olan dış kabuklarını birleştirmek. Şimdi şurada bir tane daha aşağı inmek istemedim. Aslında şuradan da yapabiliriz. Burada bir bakın budak çıkmış. Şuradan yapalım. Burası daha düzgün. Hem yukarıda yara da vardı. Şöyle etrafını yeniden temizliyorum. Evet, şimdi yarma yapacağız. Bakın. Eşit gibi. Şimdi şurada da bakın böyle bir yara var. Bunu da istemiyoruz. O zaman şöyle düzleyeceğiz orayı. Şu da şuradan olacak. Aşağı doğru daralması gerekiyor. Hatta çok uzun bile, şuralardan kesebiliriz. Önemli olan aşı da şuradaki, bakın şurada bir yeşil tabaka var. Şununla, yani kambiyumları şununla buradaki o yeşil tabakanın birbiriyle öpüşmesi gerekiyor.
Evet, bakın dış tarafı birebir öpüştü. Şimdi sıkıca saracağız. Aşı bandı yardımıyla. Üstüne de kuruma yapmaması için macun süreceğim. Evet, aşımız bu kadar. Şimdi beklemeye geçeceğiz.